Veya beraberinde işte hak, adalet, hukuk bu tür konularla ilgili arayışa geçtiysek bu konularda ana temamız olabilir. Belki bir işte telefonunuzu yere düşürme, fırlatma ihtimaliniz olabilir. Bir süredir kullandığınız eski bir makineniz bozulabilir. Veya savaşmak yerine sevişmeyi tercih edebilirsiniz. Ay Akrep Burcu'ndayken libidolar da oldukça yüksek oluyor. Aktiviteler için de güzel bir zamanlama. Fakat yirmi dokuz derecede işte küçücük bir şeyi kocaman bir şeye dönüştürme potansiyelimizi de artırıyor diyebiliriz. Merhaba, ben Özlem Somuncu, hoş geldiniz. Bu hafta artık Temmuz ayının son haftası, yani yirmi dört otuz Temmuz haftasını konuşuyor olacağız. Bu hafta hem retroya başladık hem de yeni ayı geride bıraktık. Ay haftaya Terazi burcuyla karşılayacak bizi. Ne yapıyoruz? Terazi burcuyla girdiğimize göre ilişkiler önem kazanıyor diyeceğiz. İkili ilişkilerde eşit, adil ve hakkaniyetli olma çabamız artıyor. Ama diğer odağımız elbette eğer süregelen mahkemelerimiz varsa mahkemelerimiz veya beraberinde işte hak, adalet, hukuk bu tür konularla ilgili arayışa geçtiysek bu konularda ana temamız olabilir. Merkür Uranüs'le kare yapıyor geçtiğimiz haftadan bu yana. Geçtiğimiz haftadan bu yana yaptığına göre hepinizin teknolojik aletlerle birazcık aranız açılmaya başlamış olabilir. Bu kareyi geride bırakırken en önemli ve dikkat edilmesi gereken süreç olduğunu da hatırlatmak isterim. Belki bir işte telefonunuzu yere düşürme, fırlatma ihtimaliniz olabilir. Bir süredir kullandığınız eski bir makineniz bozulabilir. Sizi biraz masrafa sokacak bazı durumlar gelişebilir gibi görünüyor. Ama diğer taraftan bu açının tabii ki olumlu tarafları var. Ben her zaman iki taraftan bakmayı tercih ediyorum. Aksi durumda bayağı karamsar bir gökyüzü anlatıyor oluyoruz. Ne olacak? Özgürlük arayışımızın da çok önem kazandı. Yani baş kaldırıyoruz. Bizi kimse zincirleyemez efendim. Böyle bir durum var. Baş kaldıracağız. Ne yapıyorsun? Bana bunu nasıl söylersin? Benimle ilgili bu şekilde nasıl konuşursun? Ya da beni böyle sınırlandıramazsın kelimeleri bu hafta çokça kullanacağımız ve duyacağımız kelimeler olabilir. yirmi beş Temmuz Salı günü Ay Akrep Burcu'na geçecek ve biz de gergin, şüpheci ve diğer taraftan böyle biraz stalkçu da olabiliriz. Ne yapacağız? Görünenin arkasında, ardındakini merak edeceğiz. Bize bu söyleniyor ama acaba gerçek mi? Şüpheci olmak fazlasına kaçtığında elbette biraz yorucu olabiliyor. Ama bu enerjinin güzel bir yana kanalize edilme tarafı da var. Nedir? Belki spiritüel konularla ilgilenebilirsiniz. Ölüm ve ölümün ötesi konulara yer açabilirsiniz veya savaşmak yerine sevişmeyi tercih edebilirsiniz. Ay Akrep Burcu'ndayken libidolar da oldukça yüksek oluyor. Bu hafta sizi şifalandıracak uygulamalarla ilgilenmek için yine çok iyi bir zaman. Doktorunuzu ziyaret etmeyi lütfen ihmal etmeyin. E, bu etki özellikle Mars Jüpiter'in de pozitif açısını arkaya arkasına aldığı için belki akademik çalışmalar, araştırmalar, bir sunum yapma, bir seminere katılma, bir sempozyum içinde olma gibi aktivitelerle de değerlendirilebilir. Veya bir başvuruda bulunmak istiyorsunuzdur. Hiç ay akrepte diye kaçınmayın. Bu başvuruyu da yapabilirsiniz. Geri dönüş alabilirsiniz. yirmi yedi Temmuz Perşembe günü Merkür Aslan Burcu'nun son derecesine ilerliyor. Yani yirmi dokuz derece dediğimiz analitik derece. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay boyunca şöyle konuşmuştuk. Gökyüzünde Mars'ı göndermiş olabiliriz ama Merkür burada yukarıdan yukarıdan konuşup müsamahasız tutumlar sergileyebiliriz demiştik. İşte onun pik yaptığı nokta tam da burası. Bayağı yukarıdan konuşmalar söz konusu ama inanılmaz yaratıcıyız. İnanılmaz yaratıcıyız. Çok eğlenceli ve espriliyiz. Ortamlarda kahkahalı sesler böyle yükseliyor. Böyle sosyal aktiviteler için de güzel bir zamanlama. Fakat yirmi dokuz derecede işte küçücük bir şeyi kocaman bir şeye dönüştürme potansiyelimizi de artırıyor diyebiliriz. Real yaşamda hani bazen oluyor ya, alınıyoruz, kırılıyoruz, büyütüyoruz. Tam da bunun işte hani gerçekleşme zamanı diyebiliriz. yirmi dokuz Temmuz itibariyle Merkür Başak Burcu'na geçecek. Yani o analitik dereceyi geride bırakacak ve bizim de zihinsel odağımız tıpkı Mars'ın Başak Burcu'nda olmasıyla birlikte tamamen sağlığımıza yönelecek. Yani yaz geldi, geçiyor, biz hala kilo veremedik, biz şu sağlık problemlerimizi halledemedik diyorsanız işte Merkür de buraya geçmişken nasıl besleniyorum, nasıl yiyorum, o son işte Ağustos'ta en azından bikinilerin, mayoların içine sığabilmek adına sağlık konularıyla, diyetle, beslenmeyle yoğun bir şekilde ilgilenebilirsiniz. Diğer taraftan çok zekiyiz, hızlı anlıyoruz, hızlı kavruyoruz. Bu da çok şahane. Etrafımızdaki insanlar da öyle. Öyleyse çok sabrımızı da sınamayacaklar diyebiliriz. Fazlasıyla eleştirel olmamaya dikkat edersek, yani ben bunu düşünüyorum ama sen nasıl düşünmezsin ya demezsek sorun yok. Ama bunu demeye başladığımızda da bazen o sıkıntı, hani işte biraz önce sürekli bahsettiğim Ağustos'ta da çok çok ana gündemimiz olacak ego savaşları, egosantrik tutumlar devreye girmez dersek zaten onun içine kendimizi bırakacağız gibi görünüyor. Ana tema çoğunlukla bu şekilde. Mantıklı düşünmenin çok önem kazandığı bir süreçteyiz. Cuma ve cumartesi günleri ayı kapatırken ay yay burcuna geçiyor ve bazılarınız için eğer hala tatile çıkmadıysanız ay yay burcundayken tatile çıkmanın da tam zamanı diyebiliriz. Çünkü doğayla baş başa olmak, toprakla temas etmek, denizi, güneşi, kumu görmek bunlar çok iyi gelebilir. Biraz seyahat etmek için fırsat yaratın hafta sonu kendinize. Cuma'dan çıkarak, başlayarak bunu yapabilirsiniz. Aynı zamanda farklı kültürlerle, farklı inançlarla da temas edebilirsiniz. Ay yay burcundayken şu haftanın rehavetini hafta sonu geride bırakmanın zamanı geldi. Çünkü umut edeceğiz, hayal edeceğiz. İyi olanı düşünmeye başlayacağız. Yani her şey çok kötü geçmiş olabilir. Dün gece çok ağlamış olabilirsiniz ama sabaha yeniden her şey başladı, tekrar baştan başlayabiliyorum dediğiniz bir gün olabilir. Ve pazar günü artık tatile gittiyseniz ya da siz kendi çapınızda hani e, bu piknik bile olabilir bu arada. Herkes tatile gidemeyebilir gibi görünüyor bu yıl.
Öyleyse kendi çapınızda etkinliğinizi yaptıysanız pazar günü Ay Oğlak Burcu'na geçiyor ve o eğlenceli süreci geride bırakıp işe dönüyoruz. Yani tekrar iş, ciddiyet, prensipli tutumlar, kamusal alanda atılacak adımlar, devlet yöneticileri, bunların da gündeme geldiği, işte bürokrasinin, devlet kurumlarının çok konuşulduğu bir hafta sonu olabilir. Kim ne diyecek diye bol bol konuşacağız. Keyifli ve mutlu bir hafta diliyorum size. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Eğer hala videomuzu beğenmediyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.